Neymiş o söyleyeceğin önemli şey? Göt bir tane iş adamı var. Sapığın tek amına koduğumun çocuğu. Ara sıra takılı yok. Her geldiğinde elinde bir çanta parayla geliyor. Bir çanta mı? O ne lan? Ne Onun parasını yesenize. Bu gece yine gelecek. Yemem mi bebeğim? Parasını da yerim, seni de yerim. Yavşama oğlum. Hele bir parasını ye. Siz de ters olsunuz, size ilaç olur. Namusumu orucun kızsın ha. Merak etme o para bizim. Bak hele hakkımı alırım ha. Beni tanıyın oğlum. Ben paylaşmasını sever insanım. Tanıdığım için korkuyor mu oğlum? Bak bura, keleklik yapma. Ne Namusunu vururum seni. Vur ben hayatım doksan yarımdan vur. Şerit ona gibi vur beni. Lan hari götlek bir çocuksun. Beni bırak, beni bırak. Cengo'ya bak. Arkadaşını götürür. Lan Cengo, rahat bırak kızı yeter. Oğlum hayırdır lan? Şurada film izliyor. Ne karışıyorsun? Ne ayarlayacağım kendime? <laughs> <laughs> pastaya bak hala lan! Ne peynirli et gibi yedin amına! <laughs>